Hocalarım hepinize merhabalar. Ben Ece Hoca. Birlikte Ağustos 2024 Fen sınavında çıkmış olan paragraf tamamlamaları bir çözelim bakalım. Öncelikli olarak boşluğun önüne arkasına bakacağım ve bana yol gösterici bir kaptan tutacağım ki o da burada. In other words, diğer bir deyişle. Ne demekti bu hocalarım? Bir önceki cümleyi farklı kelimelerle tekrar edeceğim. Diğer bir deyişle asla ve asla zıtlık bağlacı değildir. Paralel gibi düşünün ama bir önceki cümleye benzer bir cümle kuracağız farklı kelimelerle. Diğer bir deyişle eğer bir zincir, bakın zincirin bir bağlantısı eğer kırılırsa kaza wouldn't happen, meydana gelmeyecekti. Şimdi o zaman bir öncesinde bir zincirden bahsetmiş, hata zinciri bakın. Örneğimi alayım. Hata zinciri havadır, karanlıktır ve kaybolmaktır. Bu bir zincirlemeden bahsediyor. Ve diğerinde diyor ki diğer bir deyişle eğer zincirin bir bağlantısı, yani mesela hava olmasa, kırılırsa kaza meydana gelmeyecek. Bana buna benzer bir cümle kur diyor. Bakalım zincirin bir tanesi ortadan kalkarsa demek ki kaza meydana gelmiyor. Bakalım şıklarda önceliğimizi her zaman özellikle içinde atıf ifade bulunan, mesela bu faktörler diyerek bir öncekine atıf yapıyor muyum? Yapıyorum. Peki şuradaki onların bulgusu olur mu hocam? Hatta bu birazcık daha kuvvetli olmayanları farklı renkle belirteç içine alayım. Mesela sarartalım onu ya da mavi yapalım. Bakın hatta şöyle biraz çok öncelik vermeyeceğimiz için pembe yapalım. Şimdi onların dediği araştırmacılardan bahsediyorum. Şimdi araştırmacılar çalışabilirler, zincir bağlantısını rapor ederler bulgularını derken kendi içindeki bir atıf ifade. Bir önceki cümleye atıf yapmadım. Anahtar kaza araştırmasını o zaman belirlemektir hata zincirini olaya sebep olan. Şurada bir olay yapısı, evet atıf ifade dağıyla belirteç atmışım ama burada herhangi bir diğer bir de işte zincirin biri kırılırsa kaza meydana gelmez diyebilir miyim? Diyemem. O zaman Ceyhan'ı gönder. Herhangi biri sahip olan bir role fırlatma ya da başlatma diyelim buna. Hava aracını başlatmakta role sahip olan herhangi biri hata yapabilir, sebep olabilen kazaya. Burada kişiye dair hatadan bahsediyor. Bir zincirden bahsediyor muyum? Bahsetmiyorum. Havacılık kazalarının büyük çoğunluğu result from insan faktörlü hatalar. Peki hava karanlık insan faktörü müdür? Bakın bir önceki cümle de bizim için önemli. Ya da kaybolma sadece insan faktörü mü? Değil. Nerede bağıran içinde atıf ifade doğru cevap oluyor. Herhangi birinin these faktör, bu faktörlerin herhangi birinin elimination olması.
Bu faktörlerin herhangi birinin rule out oluşu muhtemelen engeller. Mishap dediğimiz şıklarda gelmiş bir kelime hocalarım. Dikkat edin. Kaza ya da aksilik, hata anlamında da kullanılabilir. Kaza ya da aksiliği engelleyebilir. Aynı şeyden bahsediyor bakın. Diğer bir deyişle eğer zincirin bir bağlantısı kırılırsa kaza meydana gelmezdi şeklinde direkt doğru cevabım Denizli. In other words'lerde özellikle arkadaki cümlenin öndeki cümleye benzer olduğunu, farklı kelimelerle aynı anlamı aramam gerektiğini unutmayın. 55'e geldim. Boşluğun arkasında ama fakat zıtlığını yakaladım. Bir zıtlık vermiş ancak demiş. Ancak one start başladığında o proceed işler, çalışlar, çalışır without yardım olmadan. Şimdi birincisi o dediğimiz ne? Ve bir başladığında hatasız yardım olmadan çalışabiliyor. Böyle bir geçiş söz konusu ve o dediğimiz ne? Onu bir bulmam lazım. Bir önceki cümleye de bakalım. Eğer bir eşleşme kullanılırsa to ignite tetiklemek için yakıtı it will burn o yanacak spontane yani hani aniden ansızın anlamı da gelebilir ya da işte spontane gelişigüzel rastgele bir şekilde anlamında da kullanabilirim. Yanacaktır. Until bütün reactant dediğimde gene önemli bir kelime yanmaya sebep olan ajanlar gibi düşünün. Hava ya da yakıt gibi bütün yanmaya tetikleyici yapılar tamamen consume tüketilene kadar yanmaya devam edecek, yanacak. Tamam, burada bir yakıtın alev almasından bahsediyorum. Yakıtı tetiklemek için bir eşleşme kullanıldığında spontane bir şekilde yanacak. Bütün hava ve yakıt gibi yapılar tükenene kadar, tamamen tükenene kadar. Sonra bir şey oldu burada. Ancak başladığında yardımsız bir şekilde devam eder çalışmaya gibi bir atıf yapmış. Hocam ben ne yapayım? Ben bu cümlede biraz karıştım diyen adaylarım varsa eğer, tabii ki de önceliğimizi gene şıklarda atıf ifade örnekte in this instance diyor bakın. Bu örnekte olabilir. Başka atıf ifadem var mı? Asitten bahsetmiyorum. Asit bir tamamen konu dışı gibi gözüküyor. Acaba it'e atıf yapar mı? Bilemiyorum ama asit bunun konu dışı gibi. Onun dışında çünkü öncesinde yakıt gibi, hava gibi yanıcı maddeler ya da yanıcılıktan bahsediyorum ama asit burada hiç adı geçti mi? Geçmedi. Başka atıf ifadem var mı diye bakalım. Şöyle bir şıkları göz ucuyla bakıyorum. Başka bir atıf ifade vermiş. Şimdi Adana zaten bağırıyor. Ben bir öncekine atıf yapıyorum diye. Acaba içerikte tutuyor mu bir bakalım. Bu örnekte spontane işleyiş, yani bu yanış, bakın spontane işleyişe atıf yaptım, gerektirir küçük miktar enerji.
To be added, eklenen bir miktar enerji bu sisteme. Before a much larger, çok daha büyük miktar enerji salınabilmesinden önce küçük miktar enerji gerektirir. Ancak yani bir gereklilikten bahsediyor bakın. Burada da güzel bir zıtlık örneği olmuş. Bir gereklilik, zorundalık var ama bir başladığında yanmaya devam eder. Oldu mu? Olabilir. Adana kalsın. Eğer asit karıştırılırsa bazla ve herhangi bir su kullanılan çözmek için onu ya da ısıtıcı in which they are all, onların tutulduğu yapı düşünülür sistem olarak tam cümlesi. Ve asitle ilgili bir şeyden bahsediyor muyum? Bahsetmiyorum. İki faktör vardır. S, enerji ve disorder, bozukluk. O bozukluğun kombinasyonu belirler. Whether ıpıpmadığını bir işleyişin, sürecin meydana gelip gelmeyeceğini spontane bir şekilde olup olmayacağını belirler demiş. Bu iki faktörden bahsettim mi? Sonra enerji ve disorder. Cık, bahsetmedin. O yandığında o devam eder dediği ne peki? Bu sistemden bahsediyor büyük ihtimal. Birçok kimyasal reaksiyonda kimyasal enerji dönüştürülür diğerlerine, bazı diğerlerine. Most more useful form of enerjinin daha uygun, daha faydalı şekline ne gibi? Kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çevirmek gibi diyerek de örnek vermiş. Hiç bunlardan bahsetmiyorum. Kimyasal enerjiden bahsetmiyorum. Benim olayım zaten ne farkındaysanız bir önceki cümleye atıf ifade olan şurada bu örnekte spontane işleyişten bahsediyorum. İlk dediğim o aslında. Enerji bir işleyiş, bir durumdur. Şimdi is a state function ve there are a number of different form of energy. Farklı tür enerjiler vardır. Bu enerjilerde ability to do, çeşitli faydalı işler yapmaya. For example'la devam edersin buraya. Örneğin diyerek bu faydalı işlere örnek verirsin. Ben ancak deyip geçiş yapıyorum. Burada gereklilik var, bir şey gerek. Ancak başladığında devam eder gibi bir zıtlık vurgusu vermiş ki atıf ifaden de bağırıyor şıkta. Doğru cevap direkt Adana. Geldim 56'ya. Şimdi boşluğun önüne arkasına bir bakalım. Ne yazık ki there are still people, hala insanlar var who have limited access, limited erişime sahip olan, kısıtlı erişime sahip olan internete. Biz buradan neyden bahsediyoruz? İnternete erişimin herkese eşit olmadığından bahsediyoruz. Hala erişimin olmadığı insanlar var. Şimdi yiyecek ve temiz suya erişmek gibi gerekli bilgiye erişmek ahlaki ve etik sonuçlara sahiptir. Implication eşittir ramification. Dikkat edin. Ramification nasıl ahlaki ya da etik sonuçlar bunlar?
Merit consideration in the form of public policy, kamu politikalarının oluşumunda göz önünde, hani merit dediğimiz erdemli kılan ya da işte erdemli anlamında kullanılan bir yapı. Burada fiil olarak gelmiş olabilir. Hani önemli kılan, erdemli kılan kamu politikalarının oluşumunun göz önüne alınmasını <clears throat> gerekli kılan sonuçlara sahiptir diyerek bir vurgu yapmışım. Şimdi tamam, ben neyden bahsediyorum? Bir önceki cümlede insanlara erişim yok internet herkesin ve yiyeceğe ve temiz suya erişim gibi gerekli bilgiye erişim ahlaki ve etik sonuçlara sahip, etik meseleler. Buradan, bu bağlamdan devam edeceğiz. Peki şıklara baktığımda herhangi bir atıf ifade var mı diye bakıyorum. Adana'da gözüme bir şey çalındı mı? Açıkçası çalınmadı. Bursa'ya baktığımda dijital bölünmeden bahsediyor. Burada da dijital bölünmeden bahsediyor. Dijital divide yapısını gördüğünüzde kişiler arasında aynı mantıkla insanlar arasında ya da kültürler arasında, toplumlar arasındaki dijital bilgiye ya da bilgi teknolojilerine erişimin kısıtlılığından, farklılığından bahseder. Onu da unutmayalım. <clears throat> Peki başka atıf ifadem var mı diye bakayım. Atıf ifade açıkçası şıklarda bariz bir şekilde yok. Tek tek anlama odaklanacağız. Bu geçişi hangisi vermiş bize? Şimdi şurada dikkat edin, yiyecek ve su gibi İnternete erişim de gereklidir dedik. Ya da bilgiye erişim de gereklidir, hayatidir. Bu geçiş lazım bana. Şimdi bilgi, poverty, kıtlığı, açlığı nadiren suçlanır. Direkt bir sebebi olarak insan muzdarip oluşunun direkt bir sebebi olarak nadiren suçlansa da dijital bölünme arttırır etik soruları, evrensel erişimin. Etik konuya geçtim mi? İkinci cümle var. Bilgiye eksiklik, önceki limited'a atıf var mı? Var. Adana bir kalsın. İkisini de sağlıyor. Bursa'ya bakalım. Dijital bölünme bir problemdir. Çok boyutlu bir problem. Multiple dimension demiş. Dikkat edin. Nasıl boyutlu bir problem? Summarize edilen, özetlenen teknik yönden. Teknik yönden bahsediyor muyuz? Etik meselelerden mi bahsediyoruz? Etik meselelerden bahsediyoruz. Teknik yönle işimiz yok. Yüksek yoğunluğu, concentration of, erişimin bilgi teknolojilerine yüksek yoğunluğu, concentration, en son girdiğimiz EYÖKDİL sağlık sınavında 2025 sınavında concentrated, yoğun anlamında doğru cevap olarak geldi. Hatırlarsanız bunun sıfat halleri gene aynı şekilde immense, intense, dense şeklinde yoğun, vast, huge, büyük anlamında kullandığımız kelimeler oluyordu. Şimdi bilgi teknolojilerine erişimin yüksek yoğunluğu gözlemlenir mekanlarda teknolojinin ilerlediği ve çoğunlukla kullanıldığı, yaygın bir şekilde kullanıldığı. Biz erişimin artısından değil, eksisinden bahsedeceğiz. O yüzden onu da gönder. Hariç tutulan insanlar empowerment, empower güçsüz kılmak gibi düşünün. En etkin, including excluded people in empowerment is the most effective approach. En etkin yaklaşımdır. Kullanmaya teknolojileri, fakir ülkelerin ya da fakirlerin ilgisinde olan teknolojileri.
Burada etik mesele var mı? Belki bunu düşmüş olabilirsiniz ama ben en etkin yaklaşımdan bahsetmiyorum. Olumsuz bir yapıdan gitmem lazım. Devamında çünkü bunun etik bir mesele, kamu politikalarını göz önüne alırken sonuçlara sahip olan bir mesele olduğundan bahsediyorum. Bölünme asla tamamen kapatılmaz. Ama bir köprü inşa edilebilir. Çözüm geldi bakın. Aktif katılımcılar vasıtasıyla her iki tarafta. Yani hem erişimi olan hem de erişimi olmayanlar tarafından aktif katılım olursa bir köprü inşa edilebilir demiş. Burada gene bir çözümden bahsediyor. Ama ben bunun ahlaki bir boyutu olduğundan bahsediyorum. Peki konu geçişini o zaman bana ne sağlıyor? Bir önceki bir sonraki cümlede geçiş bağlacı görmediniz, atıf ifade yok. O zaman konu bütünlüğünü tutmanız lazım. Hem bir önceki cümle hem de bir sonraki cümleyle bağlantısı olması gerekiyor. O yüzden doğru cevabım direkt ne? Adana. Peki information poverty, bilgi kıtlığı erişimi limited olması ve etik soruların evrensel olarak ortaya çıkması etik ve ahlaki meselelere atıf yapıyor. Onu da unutmayın. Geldim 57'ye. Şimdi boşluğun önünün arkasına bir bakalım. Boşluğun önünde neyden bahsetmiş? Boşluğun arkasına neyden bahsetmiş? Şıklara bir bakalım. Şıklarda however ve thus bana gel diyor. It bana gel diyor öncelikli olarak. Ama fakat bu yüzden mi yoksa o teşvik etti mi? Artılı eksili bir durum mu söz konusu? Özellikle şıklarda geçiş bağlaçları varsa o şıklara dikkat edelim demiştik. Hocam as olmaz mı? As iki cümleyi kendi içindeki iki cümleyi bağladığı için as a while, although, whereas though'u işte although, even though, much as though gibi, unless gibi kendi içindeki iki cümleyi bağlayanlara değil de bir önceki cümleyle geçiş yapanlara daha çok dikkat edelim. Şimdi the other book 1543'ten diğer kitap değiştiren dünyayı buydu. De Humani, Vesalius tarafından yazılan bir kitaptı. Unlike Copernic'in aksine adamın karar verdiği yayınlamaya when he was a young man, genç bir adamken 30'larında, not quite, hani 30'larında değilken daha gençken yayınlamaya karar vermiş. Burada iki kişinin kitap yayınlamasına dair zamanlamadan bir karşılaştırma yapıyorum, dikkat edin. Sonra yayınladıktan sonra kitabını birçok suçlamalar yönlendirildi. Accuse, suçlama gibi düşünün. Suçlamalar yönlendirildi. Against him, ona karşı. Kimler tarafından? İnsanlar tarafından sadık olan eski fikirlere. Şimdi dikkat, burada bir ne var? Karşıt fikirlik var. Yayınlandıktan sonra kitabı birçoğu tarafından karşı fikirler söz konusu. Yani burası eksi mi? Eksi. Peki burada olumsuz bir durum görebiliyor musunuz? Kopernik'in aksine karar verdi gençken yayınlamaya. Olumsuz bir durum söz konusu yok. Yani ben buraya eksi diyemem, artı bile diyebilirim. O zaman bu zıtlık geçişini ya da eksi geçişini bana bir vermen lazım. Ne oldu da olumsuzluk oldu? Bir bakalım. Şimdi ancak Kopernik might have had, sahip olmuş olabilir doğru fikre.
Yeni fikirleri sessiz tutmak hakkında doğru fikre sahip olmuş olabilir. Neden? Şimdi devamında diyorsun ki yayınladıktan sonra eski fikirlere bağlı olanlar ona karşı suçlamalar yönlendirdi. Tabii burada kilit kelime şu suçlama, accuse kelimesini bilmezsek soruyu patlatırız. Adana kalsın. Bu yüzden bu kitap is important book. Önemli bir kitaptı. Exceptional, sıra dışı, muazzam gösterileri olan, işaretleri olan, göstergelere sahip olan. Bu yüzden deyip suçlandı diyemem. O teşvik etmesi zaten artı bir şeydir kitabın. O zaman o teşvik etti birçok daha fazla kitabın publication yayınlanmasını, fikirleri bağlantısında, fikirleri doğrultusunda in line with bize kopya vermiş burada, dikkat edin. Bir sonraki sınavlarda doğru cevap olarak geleceğim diyen bir kalıp bağlaç kullanımı. In accordance with, in line with doğrultusunda, paralel olarak anlamında. Teşvik etti diyemem, arkada beni mahvediyorlar, arkada beni suçluyorlar. Bursa'ya bakalım. Adamım harcadı hayatının geri kalanını. As a court, tamam, doktor olarak. Sonra doing almost, yaparak hemen hemen araştırmadan daha fazla hiçbir şey yapmayarak. Hayatın ne yaptığıyla ilgilenmiyorum, gönderdim. Kopernik'in ölümüne doğru he was finally, nihayetinde persuaded, ikna edildi. Yayınlamak için kitabı. Şimdi matematikçi bu kişi tarafından kitabını yayınlaması için ikna edilmiş. Ama ben burada Kopernik'ten bahsetmiyorum. Şurada yayınladıktan sonra diyorum. Buna da gönder. Yani Kopernik'in sessiz kalışından, hani 30'larda sessiz kalmadı Vesalius. Bu Kopernik kalmış demek ki, onu anlıyorum. Ve burada bir artıdan eksiye geçiş yapmam lazım. O zaman bunu bana ne verir hocam? Zıtlık verir. Her ne kadar alakasız, yani niye buraya geçti gibi düşünseniz de bakın adamın Kopernik'in aksine karar vermiş yayınlamaya gençken. Sonra ancak Kopernik doğru fikre sahip olmuş olabilir. Yeni fikirlerini sessiz tutma hakkında. Yayınladıktan sonra diğeri kitabını birçok suçlama ona karşı yönlendiriliyor. O yüzden doğru cevabım ne olacak? Adana olacak. Geldim 58'e. Şöyle bir bakalım. Sizce şıklarda önceliğimi neye veririm hocam? Şıklarda bariz şurada bir in fact they yapısı görüyorum. Bana diyor ki önce bir bana gel bak. Tamam. Sonra şöyle bir atıf ifade var mı? These missing, bu gözden kaçırılan elementler. Buraya da bakabiliriz. Önceliğimizi buraya da verebiliriz. Önceliğim nerede? Bu ikisinde. Ve şurada bir aynı dönem diyerek, hani same period diyerek acaba öncesinde bir aynı dönemden mi bahsediyor? Bir ona da bir bakarız. Şimdi boşluğun önüne arkasına bakalım. Ve boşluk arkasında benzer şekilde diyerek misler gibi kopyasını vermiş.
Bir öncekine benzetme yapıyor. Benzer şekilde halojen elementler şu ikisi, her ikisi de şu kelimeyi bilmiyorsak hocam önemli değil. Ama hani karşımıza çıkarsa keskin anlamında kullandığım, keskin etkileyici diyerek de kullanabilirim ama keskin zehirli oksiden ajanlarıdır diye düşünebiliriz. Ama şurada zaten zehirli kelimesini tutarsam bu ikisinin zehirli, olumsuz olduğundan bahsedebilirim. Neye rağmen? Klorin bir gaz, bromin bir sıvı olmasına rağmen. He. Şimdi ikisi farklı olmalarına rağmen benzerliğinden bahsediyorum. Yani keskin oluşu, zehirli oluşlarından bahsediyorum. Benzerlik, farklılık zıtlığı atmışım. Ama bu ne? Benzer şekilde. O zaman bir önceki cümlede de buna benzer şekilde. Hani benzer olup farklılıklarından bahsetmen lazım. Bakın burası çok önemli. Benzer şekilde diyorsam bir önceki cümleye benzetme yapıyorum. Her ikisi both diyerek aynılık, farklılık zıtlığı ara diyor bana. Arayın bunu hocam aşağıda. Aynılık, farklılık zıtlığını veren Adana olabilir mi? Olabilir. Aslında they are so similar. Öyle benzerlerdir ki ilk keşfedildiğinde iki element couldn't be birbirlerinden farklılaştırılamaz. Devamında benzer şekilde her ikisi de nedir? Her ikisi de zehirli, her ikisi de etkileyici ya da her ikisi de keskindir. Biri sıvı, biri gaz olmasına rağmen. Olabilir mi? Olabilir, adına kalsın. Aslında gerçekte hem bir zıtlık geçişi yapar hem de bir önceki cümleyi açıklama geçişi yapar. Unutmayın. Edirne'ye bakın. Bu elementlerin keşfi iddia eder şunu: periyodik tablo açığa çıkarır. Önemli özelliklerini atom yapısının. Atom yapısıyla ne alaka? Onun dışında ilk attempt, ilk girişimler elementleri sınıflandırmanın aynı dönem zamanında yapıyor. Hangi dönem? Dönemden bahsetmiyorum ki. Bir önceki cümlede gönder. 1828'e kadar adamımız bulmuştu bazı elementlerin form grup, 3 grubu oluşturduğu ilgili alakalı özelliklere sahip 3 grubu oluşturduğunu buldu. Adamın esamesi okunmuyor bile sonrasında gönder. Elementler eğer düzenlenirse, onların atomik ağırlıklarına göre düzenlenirse sergilerler açık periyodiklik, periyodik özellikler. Bu da bir tanım olmuş. Konuyla alakalı değil. Zaten Adana önce bana gel diyor. Misler gibi in fact'imi verdim, misler gibi they'imi verdim, misler gibi benzerliğimi verdim. Benzer şekilde her ikisi de böyledir diyerek atıfımı da yaptım diyerek Adana'ya git diyor hocam. Çok güzel bir kolay bir soru olmuş. Geldim 59'a. Boşluğun arkasına baktım. Boşluğun önüne baktım.
Ve burada neyden bahsediyor? Ona dikkat edeceğiz. Peki atıf ifade varmış şıklarda. Bir ona bakın. Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli, Edirne'de atıf ifade görebiliyor muyum? Bağıran bir atıf ifade var şurada. Ama bu katman. Hangi katmandan bahsediyorsun acaba? Bu katman diyerek bir öncekine atıfın var mı? Bir onu tutarım. Şimdi şuradaki it olur mu hocam? Kendi içindeki bakın konfüzyon oluşur it. Kendi içindeki bir atıf ifade bu. Aynı şekilde şuradaki de it. Hani çıplak ciltten bahsediyorum. Gene ite atıf yapmışsın. Kendi içindeki ifade bunlar. Daha kuvvetli bir öncekine atıf olan ne? Bursa. Ben önceliğimi bir Bursa'ya veririm. Ve bir öncesini bir sonrasını bir okuyalım. Şimdi faktörler ya da soğuk indeksi iki tire arasında ne olduğunu bahsetmiş. Sıklıkla şu an incorporating to feel like gibi hissettiren sıcaklığı, hani on weather hava tahminleri hakkında meydana gelir bu soğuk endeksi. Bizim vücudumuz genellikle ısınır havayı, etrafımızdaki havayı ısıttığı için. Ve producing üreterek bir katman, yakaladım seni. Layer yakaladım bak. Bir katman oluşturarak insulation katmanı. Ama eğer bu katman rüzgar vasıtasıyla blow away uçar giderse bizler will cool faster daha hızlı soğuruz. <clears throat> Böylece cilt soğur, gets colder. Devamında during a storm. Dikkat, storm fırtına diyerek rüzgardan bahsediyorum. Bir fırtına boyunca eksi 20 derece may thereby bu yüzden tehlikeli olabilir. Ne kadar? Soğuk havadaki eksi 40 derece kadar. Neyden bahsediyor? Rüzgarın vücudun üzerindeki katmanı alıp götürmesi soğuğun tehlikeli olmasından. Ve bu araya da böylece diyerek bir öncekine atıf yaptı bakın. Bizim vücudumuz ya da biz çok daha hızlı soğuruz. Böylece cildimiz çok daha hızlı soğur. Ve devamında eksi 40 kadar olur. Eksi 20 derecedeki bir fırtına eksi 40 derece kadar soğuk havadaki kadar tehlikeli olur. As dangerous as. Just as tıpkı benzetmesi yapıyor burada, gibi anlamında değil. Hani tıpkı e kadar anlamı katıyor. Eksi 40 kadar tıpkı ne olacak? Tehlikeli olacak. Mis gibi olmadı mı? Oldu. Açıkçası 2024 Ağustos YÖKDİL Fenler'in paragraf tamamlamaları özellikle çok bariz. Şıklarda atıf ifadeyi gör, bağlaç geçişini gör, direkt gel beni işaretle. Hani o bir önceki cümleye atıf ifadeyi belki 56. soru biraz zorlamış olabilir. Ama mesela şıklara baktığınızda hep bir önceki cümleye atıf ifade vererek gelmiş. Özellikle Bunlara dikkat ederseniz eğer ki önümüzdeki EYÖKDİL sınavında da Mayıs EYÖKDİL'de fen sınavında da aynı şekilde gelecektir. Çok zorlamış mı? Zorlamamış. Peki diğerlerine bakarım. This is a lower limit. Düşük bir sıcaklık limittir. Sıcaklığın vücudumuza can tolerate edebileceği even when kıyafetlerle sarıldığında bile. Şimdi bu düşük bir limittir diyerek hangi limitten bahsediyorsun? Bir limit vermedin ki. Ya da bu meydana gelir bir step outside. Hani dışarı adım attığımızda ve fark ettiğimizde it is much lower than çok daha düşük olduğunu, anons edilen hava tahmincileri tarafından anons edildiğinin çok daha altında olduğunu görürüz. Alakası yok, konu dışı. Eğer çıplak cilt maruz kalırsa sıcaklığa eksi 60 altındaki it will immediately hemen donar. Donmaktan mı bahsediyorum yoksa burada rüzgar ve sıcaklık bağlantısı mı var hocam? Rüzgar ve sıcaklık bağlantısı lazım bana. This layer diyerek bu katmana atıf yapıyor. Even with neyle bile a thick layer of clothing kalın katmanlı kıyafetlerle bile bölgeler gözün etrafındaki burun etrafındaki will be under risk. Risk altında olacak. Ciddi soğuk ısırığı riski altında olacak demiş. Bu da alakasız. Kıyafetin kalınlığı ile ilgili bir konum yok. Gene neredesin? Gene Bursa'dasın. Açıkçası gayet güzel, gayet açıklayıcı, gayet kolay. Hani tıkır tıkır çözülebilecek, şıklardaki atıf ifadeyi bağlacı gördüğümüzde işaretleyebileceğimiz bir soru dizilimi olmuş. İnşallah önümüzdeki sınavlarda da aynı performansı bekliyoruz sevgili ÖSYM. Bay bay.